Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazır. Çak.
<laughs> Evet.
Aferin oğluma.
<laughs> Muhteşem aşçılarımız yine iş başında arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi biliyorsunuz makarnamızı yaptık. Şimdi ikinci bölümümüze geçiyoruz değil mi Baturalp? Şimdi arkadaşlar suyumuzu kaynatıyoruz. Biraz yine zeytinyağı döktük suyumuzun içine.
Şimdi makarnaları atacağım değil mi Baturalp şimdi?
Şimdi makarnaları atacağız ama isterseniz siz biraz da tuz atabilirsiniz.
Bekle. Su kaynasın.
Biz tuz atmayı tercih etmedik değil mi balım? Değil mi Baturalp?
Ne koyayım aşkım içine şimdi?
Arkadaşlar merhaba diyelim. Şimdi su kaynadı sanırım aşkım.
Bu ben.
Evet bakın biz biraz şöyle zeytinyağı koyduk suyumuza. Baturalp biraz karıştıracak şimdi onu.
Ay gidiyor.
Ay evet. <laughs> Gigak olmuş arkadaşlar, gigak. <laughs> Baturalp arkadaşlara ne yapıyorsun? Makarna yapıyoruz desene arkadaşlara balım. Hadi şimdi biraz zeytinyağı dökebiliriz aşkım içerisine.
Ne kadar dökeyim?
Çok fazla değil, biraz.
Bu da has zeytinyağımız.
Güzel. Evet. <laughs>
Çekilmiş.
Tarsus'tan gelen has zeytinyağımız.
Sevgili Biricik kayınvalidem.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Evet şimdi.
2-3 yemek kaşığı yetiyor mu aşkım?
Evet yeter, fazla olmasın. Yeterli. Tamam Baturalp karıştır anneciğim. Şimdi karıştırıyor bal bebek arkadaşlar. Tamam yeter. Yeter Baturalp. Şimdi suyumuz kaynadı. Artık makarnalarımızı koyabiliriz suyumuzun içine. Hadi bakalım.
Tuz koyayım mı?
Hadi bakalım. Ya tuz koymayalım aşkım, boş ver. Ya da biraz çok az koyabiliriz. Biraz koyalım. Az önce tuz koymuyoruz <laughs> demiştim ama <laughs> yine biz biraz, hayır Baturalp böyle değil.
Hayır.
Biraz yavaş yavaş.
Bugün free günümüz ama.
Evet. <laughs>
Normalde tuzsuz yiyoruz.
Tamam. Hadi bakalım.
Hah. Şimdi bunları bırak bunu Baturalp.
Hadi bakalım. Biz hazırız arkadaşlar.
Bunları tek tek koy içine.
Hadi bakalım koyalım. Tek tek.
Şöyle.
Tek tek.
Al bunu koy içine.
Evet Baturalp görüyorsunuz değil mi? Nasıl bize makarna yaptı arkadaşlar. Şimdi makarnalarımızı kaynatıyoruz.
Hadi sen.
Tek tek koyuyor Baturalp içerisine değil mi anneciğim?
Aferin oğluma.
Alkış Baturalp, alkış.
Aferin oğluma.
<laughs> Muhteşem bir makarna yaptı Baturalp bize yine bu akşam.
Oh.
Bu böyle.
Evet şimdi karıştıracağız.
Biraz daha.
Biraz daha koyalım.
Dur.
Biraz daha babası versin sen Baturalp'e, Baturalp de koysun babası.
Hadi koy oğlum. Ama koparma.
Evet ama tek tek Baturalp, tek tek koyuyoruz anneciğim. Tek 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 balım ya.
Aferin. Öyle aynen.
Aferin aferin balıma.
Aynen.
Ay çok güzel olacak bence. İlk defa deniyoruz biz bu el yapımı makarnayı. Değil mi aşkım? Ama güzel olmuştur yani. <laughs>
Evet.
Bize çünkü bal bebek o güzel elleriyle yaptı bunu. <laughs>
Evet. Benim aslan oğlumun eli değmesin olur mu?
Evet.
Tamam yeter oğlum.
<laughs> Şimdi yavaş yavaş bunlar kaynayacak. Biraz karıştırabiliriz evet.
Dur.
Biraz biraz.
Fazla yapmayacağız değil mi? Ah, yavaş yap.
Tamam tamam.
Baturalp bununla karıştır aşkım. Bununla karıştır. Babası onu alabiliriz, onunla karıştırsın biraz Baturalp. Tamam.
Ne kadar pişecek aşkım bu?
Fazla değil. Zaten bu hazır makarnalara göre daha çabuk pişme süresi varmış. Ben öyle okudum yaparken. Yani fazla pişmeyecek zaten. Yeterli bence, yeter. <laughs>
<laughs> Çok sevindim. Elini yakma oğlum.
Evet arkadaşlar, bizim şimdi makarnalarımız yavaş yavaş pişmeye başlıyor.
Ben bunları bırakırsam olmayacak değil mi?
<laughs> Tekrar olduktan sonraki son halinde fotoğrafını paylaşacağız sizinle.
Heh. Şimdi yavaş yavaş çevir onu.
Baturalp yavaş yavaş karıştırıyor. Baturalp, arkadaşlara bir şeyler söylemek ister misin balım? Arkadaşlara ne yaptık anlatır mısın? Ne yaptın bugün arkadaşlara balım?
Dedim mutlu baba.
Makarna yaptı.
Makarna yaptık de.
Makarna yaptık de.
Makarna
Makarna yaptı Baturalp bugün arkadaşlar, bize çok güzel bir ev yapımı makarna yaptı. Tarifimizi zaten paylaştık, sizler de yapabilirsiniz bebeklerinizle.
Makarnayı seviyor musun oğlum sen?
<laughs> Baturalp, makarna güzel oldu mu balım?
ya oldu.
Evet, çok güzel oldu çok. Arkadaşlar bizi takip etmeyi,
Tamam yeter.
Baba bu baba ne?
kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Hoşçakalın, bay bay.
Bu baba ne? Baba ben.